Halkın Seçimi kanalına hoş geldiniz. Kanalımızda yayınlanan anketler anket şirketlerinin yapmış olduğu araştırmaların sonucunda ortaya çıkmıştır. Veriler üzerinde değişiklik ve oynama yapılmadan yayınlanmaktadır. Şimdi anket sonuçlarına geçelim ve araştırmamıza bakalım. Videomuzu mutlaka beğenip yorum yapalım. Türkiye Monitörü Ocak 2021 sayısı, mobil panel ortamında, %95 güven aralığı ve %2 hata payı ile 2400 kişinin katılımıyla gerçekleştirildi. Analiz aşamasında temel cinsiyet, yaş, sosyoekonomik statü ve 2018 milletvekili seçimi kotası gözetildi. Bu pazar bir milletvekili seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz? Türkiye Monitörü Ocak sayısında en yüksek oy oranına %35,2 ile AK Parti ulaştı. İkinci sırada %26,5 ile chp, üçüncü sırada %12,9 ile İyi Parti yer aldı. Cumhur İttifakı %44,2, Millet İttifakı %39,4. Önümüzdeki pazar Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa ve sadece sayacağım isimler aday olsa hangisine oy verirsiniz? Mansur Yavaş, 48,5, Recep Tayyip Erdoğan, 37,7. Ekrem İmamoğlu, 44,1, Recep Tayyip Erdoğan, 37,7. Meral Akşener, 38,1, Recep Tayyip Erdoğan, 40,6. Kemal Kılıçdaroğlu, 29,2, Recep Tayyip Erdoğan, 40. Muharrem İnce, 23,4, Recep Tayyip Erdoğan, 39,6. Ali Babacan, 21,8, Recep Tayyip Erdoğan, 41,0. Selahattin Demirtaş, 17,3, Recep Tayyip Erdoğan, 46,2. Abdullah Gül, 17,2, Recep Tayyip Erdoğan, 40,1. Ahmet Davutoğlu, 15,8, Recep Tayyip Erdoğan, 40,5. Cumhur İttifakı %44,2, Millet İttifakı %39,4. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı en yüksek oy oranına ulaşan siyasetçiler %48,5 ile Mansur Yavaş ve %44,1 ile Ekrem İmamoğlu oldu. Aşağıdaki siyasetçileri ne kadar başarılı buluyorsunuz? Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Yavaş ortalama 3,5 puan ile en başarılı bulunan isim oldu. İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu ortalama 3,2 puan ile ikinci, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise ortalama 2,9 puan ile üçüncü sırada yer aldı. Genel olarak düşündüğünüzde Türkiye iyiye doğru mu, yoksa kötüye doğru mu gidiyor? Katılımcıların %61,5'i Türkiye'nin kötüye gittiğini belirtti. Aynı kalıyor diyenlerin oranı %14,5. İyiye gidiyor diyenlerin oranı %17,4. Ve kararsız olanların oranı ise %6,6 oldu.
Türkiye ekonomisinin şu anki durumunu 1 ile 5 arasında puanlar mısınız? Katılımcıların %63,3'ü Türkiye ekonomisinin mevcut durumunun berbat çok kötü olduğunu belirtti. Türkiye ekonomisinin mevcut durumunu mükemmel, çok iyi olarak tanımlayanların oranı ise %15,3 oldu. Türkiye'nin mevcut koşullarını düşündüğünüzde sizce erken seçime ihtiyaç var mıdır? Katılımcıların %46,4'ü erken seçime ihtiyaç olduğunu, %32,6 ise ihtiyaç olmadığını belirtti. Referandumla gelen başkanlık sistemi sizce ne derece yararlı oldu? Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin hiç yararlı olmadığını, yararlı olmadığını düşünenlerin oranı %52,8 olarak tespit edildi. Yararlı olduğunu ve çok yararlı olduğunu söyleyenlerin oranı ise %21,7 oldu. Aynı referandum bugün tekrar yapılsa, parlamenter sistemi mi yoksa başkanlık sistemini mi tercih edersiniz? Katılımcıların %53,6'sı parlamenter sistemi tercih edeceğini belirtti. %28,8'i ise başkanlık sistemini tercih edeceğini belirtti.
Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı siz olsaydınız, ülkede faaliyet gösteren tarikatlara yönelik aşağıdakilerden hangisini uygulardınız? Katılımcıların %46,6'sı tarikatları tamamen kapatmayı tercih edeceğini belirtti. %37,2'si ise çok sıkı denetim yapmayı tercih edeceğini belirtti. Kanalımızı ziyaret edip halkın seçimi anketleri ve analizlerini bizimle beraber değerlendirip yorumladığınız için teşekkürler. Kanalımıza abone olup bildirim zilini de açarsanız, yeni yayınladığımız anketlerden anında haberiniz olur. Sizler de yorumlarınızda hangi siyasi partinin hangi kuruluşların anketlerini yayınlamamızı istiyorsanız bize yazmanız yeterlidir.